Yok canım.
Tipe bak. Adam ward olmuş orada.
Ne oluyor amına koyayım?
Thirty seconds to battle.
V V bir çıktı.
V V üç amına koyayım.
Hı.
Abi yan yana duruyoruz. D K yiyoruz hep be. Aa. Şey geldi. O E geldi. Bir daha D K atacak.
Oh, dude. Dude, you killed us all. You fucking killed us all. O D, you fucking killed us all, mate.
Susturuldu. Yuzarsif. Benden önce niye T P attın amına koyayım bir de. Earthshaker oynayan haindir.
Vatan haini.
Benim kedi gene susmuyor abi.
Senin kedi şey ya.
Konuşuyor amına koyayım.
Ha.
Mage dinaylandı.
Uf, alınır ha.
Abi ilk killimizi aldık. Takım olarak. İyi, iyi hissediyorum.
Gururluyuz. Etkili.
Adam on beş deny yedi Berkey.
Bu adam götten yedi ya. on beş deny'in dışında.
Abi adam dominating. İmdat ne olur yardım edin.
Your top tower is under attack.
Yalvarırım.
Lane'lerin anası sikildi. Yalvarırım yardım edin.
Your top tower is under attack.
Nasıl iki lane'de bu kadar götten alabilir ki? Hadi bir lane aldı. Bari iki lane birleşsin, bir tarafı kazansınlar.
Yun.
<laughs>
<laughs>
Güçleri birleştirin abi.
Sıcak abi.
Antalya abi ne kadar soğuk olabilir ki abi?
Abi Dawnbreaker'a baksana, bizim Creep Wave'i alıp jungle'la birleştirip kesiyor. Adam lahmacunun arasına Adana sarıyor amına koyayım.
Abi harbiden ya. Çıldırmış abi insanlar.
Abi S baktı yirmi beşten deny yedi çocuk. Ben abi gidiyorum dedi ya.
Yok ya dedi.
Ama nereye gitti o da var yani. Ya çok calculated bir kill değil mi ya?
Orada ucu ucuna bir kill. Ben atsam ölmez de bir canı kalırdı.
Calculate. <laughs>
Öyle bir kill.
Öyle bir kill. Net mi?
Nesnet.
Alter ego. No, Lifestealer jungle'de. Adam canı bile gitmiyor.
Your top tower is on fire.
Ya Earthshaker sana iki dakika bıraktık seni orospu çocukluğuna hemen yani seni ezdim. Kanmaz haylaz o e seni.
Hem kilimizi aldık, hem çıktık, hem rotasyon aldık, hem yarramın başını aldık falan.
Your bottom tower.
Bir şeyler oldu. Hiçbir şey olmamış gibi göründü ama bir şeyler oldu.
Şimdiden şimdiye geldik gibi oldu ama.
Ama bir şeyler oldu. Biz de deriniz. Biz de hani deriniz.
Evet evet. Depterim.
Sanki böyle bir yerde beni <coughs> aynen sikişmek için benimle bekliyorlar gibi.
Bekliyorlar değil mi? Onu ben de hissettim bu arada.
Şu sıkıştığım yere bakar mısın ama? Neyse öldü. Ya adam bunu var ya isteyerek yapmadı ha oraya beni sıkıştırmayı.
Tabii yapamaz tabii canım.
<clears throat>
Onu yapıyorsa burada ne işi var değil mi?
Yani sadece Andy öldü. P A da ölürdü.
Dire structures are fortified. Your middle tower is on fire.
Adamın hayalleriyle oynadım.
Your middle
Evet. Dawnbreaker orospu'nun oğlu.
right?
P A. Yerim. Yahu. Abi üstünde süre olan şeyi tutturamadı herif ya. Yani üstünde süre var amına koyayım ya. Yani skill'in süresi var kanka, böyle hani gömüyorsun ya, skill'in böyle süresi yavaşça bitiyor ya.
Hı hı.
Ya onu tuttur be abi. Değil mi?
Hı.
Radiant structure.
Yani P A B K B almış artık, almış. Almadan bir şeyler yapalım diyecektim de artık almış abi. Shaker'da direkt Aghanim almış her zaman olduğu gibi.
Your top tower is on fire.
Abi bakar mısın ya? Yani çocuk hookshot'ı tutturamıyor. Kafayı yiyeceğim amına.
Your top tower.
E, onu tutturamıyorsan zaten o karakterini oynamanın hiçbir anlamı kalmıyor.
Riskliydi oraya atlamak bayağı ama ne de atladım.
Enemy's bottom tower's gone down in flames.
<clears throat> Ananı sikeyim. Gömemedik. P A, bak genelde benim teorilerim şu yöndedir. Oyunda P A'nın eğer ilk B K B'si ile P A double triple bir şey alamazsa, yani hani böyle bir fight kazanıp Rosh falan alamazlarsa genelde P A'nın oyunu o dakikadan sonra hep kötüye gider. <clears throat> Bakacağız.
Evet, olabilir.
Ben şuraya bunlar ölmeden gideyim de. Şunun B K B'yi sikişine bakar mısın? Ananı sikeyim, cana bak. Neyse ki Magnus God. Güzel.
Ah be.
Magnus, Magnus God, Magnus God. İyi, Aegis'lı fight'tı bu arada. Gene kazandık.
Evet, iyiydi.
Oh. Abi ya, yani yayın tekrarları bile beş altı bin izlenirken neden video atmıyoruz acaba?
Aferin oğlum.
Your top tower is
Allah Allah, bir sor bakalım kendine neden?
Mal olduğumuz için mi abi? Öyle mi düşünüyorsun?
Evet, cevap cevabı hemen buldun.
Radiant structures are fortified.
<laughs>
Abi şimdi adam büyük ihtimalle işte falan senin videolarını izleyecek.
Your top tower is
Adamlar.
Your top tower is under attack.
Bir başım ağrıdı, bir başım ağrıdı.
Help.
Şimdi uyuyacağım amına koyayım. Arabada da iyi ki Discord'a girdim konuşurken uykum açıldı.
Ee, abi biz ne güne duruyoruz burada.
Enemy.
Uykum geldi amına koyayım.
Acaba acaba ben mi sattım ya o fight'ı? Biraz öyle geldi bana da bilmiyorum. Ama ben Aghanim'im var diye öyle bir hani ölmem diye ama
Bir tık sattın gibi. Bir tık ama. Çok değil.
ama hani Aghanim'im vardı, ben bait diyecektim falan.
<clears throat> Ya öyle de.
Öyle düşündüm mü?
Sen yine de bence bir tık arkadan oynamalısın.
Eyvallah Berkay, tecrübelerin sayesinde bu yorumu yaptın.
Engin engin tecrübelerim sayesinde seni biraz aydınlattım.
Evet.
Abi üç üç buçuk K önerisi mi bu?
Yaklaşık otuz sekiz saat.
Abi hiç buçuk abi.
Hiç buçuk K abi.
Tıklayamadık lan.
üç buçuk K önerisi
Oğlum benim force'um da cooldown'muş ya. Vay amına koyayım. Adamı hurricane atmaya çalıştım, olmadı. İkinci skill atamadım. Bir de fizik headband atmayı denedim, onu da yapamadım.
Abi adam hem
ama yapmasa bile gene de vurması gerekmiyor mu ya?
Hani abi şu an götten yiyorum.
Buradan dönelim.
Your middle tower is on fire.
Bizim ne yapıyor ki Lifestealer falan orada? Dümdüz kaçması lazım. Bana niye ping atıyorsun? Zaten kullanmıştım ben Sanity'yi, gerizekalı. Ben P A'yı gömdüğümde senin oradan çıkman lazım zaten.
Your middle tower is
Of. Yok ya.
Sana alma.
Dire's.
Yalvarırım alma.
Tam main, main account abi.
Your top tower is under attack.
Ya sikerim.
Nasıl oynayayım ben öyle de?
Sikerim main'ini ha.
Giremiyor bile olabiliriz burada.
Giremiyoruz bu arada.
Your top tower is under attack.
Kaç abi main'in e, K kaç şu anda?
Benim mi?
Evet.
Kaçtı? iki bin yedi yüz mü neydim?
iki bin yedi yüz dört dört bine girer işte.
Giremiyor abi, giremiyor. Benimkiyle giremez.
Your top tower is burning.
Abi bir benimkiyle derken başkasınınkiyle gerdeğe girme gibi mi?
Abi bu P A oyuncularına götten ya gerçekten.
<laughs>
D B G gelmiş
Aa.
Abi Sabri abi.
galiba.
Kayıt alıyorum dedim, iyi ki amına tüm otistiklikleri yaptın amına koyayım.
<laughs>
Oğlum kayıt al kayıt alırken bir de sesleri mi koyacaksın amına koyayım oraya?
Koyacağım tabi amına koyayım. Ne demek koyacak mısın?
Nasıl ya?
Neyse artık insanlar senin ne olduğunu öğrenecekler, yapacak bir şey yok. Adam R P...
Evet Barış Barış kardeşim ne kadar da güzel Dota oynuyorsun öyle. Berkay sen nasılsın?
Ah. Abi o değil de Sabri abi. Adamı ben taşıyorum. on dörde dört gidiyorum. Adam benim skorumu hiçe sayıp beni kurtarmak için R P atmıyor. Ne düşünüyorsun abi bu konuda? Ben öldükten sonra atıyor.
Abi saving saving my ulti for the next game diyorum abi.
Abi ben de diyorum ki Magnus'un boynuzu var ya, gördün mü onu? Adamın içini karıştırdım onunla.
Evet.
Hadi. Hiç de bir şey yapamazsın.
Ne diyebilirsin? Ne yapabilirsin?
Hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey diyemezsin. Arada da virgül, virgül var orada.
Roshan has fallen to the Dire.
Ben
I have solid. Ananı sikeyim.
Enemy
Öldük amına koyayım. Ben şuradan bir çıkabilirsem P A. Böyle P A'yı sikelim.
İntikam alındı.
Abi vuramıyorum ki, sürekli blok amın. Bir vurabilsem neler olacak da. Hah. Bir şeyler oldu vurunca, gördün mü? Ananı da sikeyim, şu B K B'yi zorla bana bastırdın amın. Salak o E seni. Abi en çok siz def yapıyorsunuz. Biz birinci siz def yapıyorsunuz. En birinci siz def yapıyorsunuz.
Top tower's gone down in flames. The enemy's top barracks have fallen. Enemy's top barracks have been creamed. The enemy's middle tower has fallen. Enemy's middle barracks have Poor are the heat. The enemy's bottom tower is The enemy's bottom barracks crashed and burned.
Abi P A Enjoyer'ın amı sikildi.
The enemy's bottom barracks have fallen. You now have mega creeps.
Berkay oyunun early'sini ve mid'ini taşıyarak takımımın farmlamasını sağlayıp late'de space yarataraktan takımıma oyunu kazandırdım.
Spacı yarataraktan. Gerçekten bu arada iyiydi. on bire birden neredeyse eşitlediniz yani skorda.
Geride olmamıza rağmen kazanıyoruz.
Radiant structures are fortified.
Ben buradan çıkabilir miyim lan? Çıktım. Amına da koydum onu.
Oho!
Gördün mü yediği damage'i? <laughs>
yüzde yetmiş beş canı vardı adamın.
Eee kardeşim.
Anasının amıymış.
O D de böyle bir hero.
Middle tower burned to the ground.
<clears throat>
The enemy's middle tower has fallen.
Aghanim iyi korudu ama.
Dire victory.
Gene kolay bir oyundu. Bunların rankları kaçtı acaba ya? Oh. Gene M V P, gene M V P, gene iki. Divine dört vermiş. Ne kadar vurmuşuz abi? elli k vurmuşuz abi. Evet.
Abi.
Bakalım.
Insane.
Bakalım şöyle bir net worth grafiklerimize bir bakalım. onuncu dakikada. Oğlum onuncu dakikada bile şuna bak, P A'nın beş bin iki yüz, Dark şeyin Dawnbreaker'ın beş bin dört yüz net worth'ü var. Nasıl bir feedse. Ya bak ben mid'de farmlıyorum. Solo free lane'de. Adamlar benden daha yüksek. <laughs>
Crazy.
Ba baba, baba farkını gene koymuş. Amına kodumun çöpçüleri. Size de götten.